Merhaba gençler. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu Nisan ayı örnek sorularını cevaplandıracağız. Sözel bölümden 5 adet İngilizce sorusuna bakacağız. Sizlere tavsiyem, soruları ben cevaplamadan önce mutlaka siz çözün. Ekranı durdurun, cevabınızı belirleyin, daha sonra benim açıklamamı dinleyin. Nisan ayı örnek soruları kitabımızdaki sırasıyla birinci soru Friendship ünitesinden, ikinci soru Teen Life'dan, üçüncü soru In the Kitchen ünitesinden, dördüncü soru On the Phone ve beşinci soru The Internet ünitesinden gelmiş. Çocuklar biliyorsunuz LGS sınavında İngilizce sorularından kitabımızdaki ilk 5 üniteden sorumluyuz. Bu üniteleri tekrar etmemizde, kelimelerini kontrol etmemizde, bilmediğimiz kelime kalmadığından emin olmamızdan çok büyük fayda var. Hep beraber birinci soruya bakıyoruz. Gençler, birinci soru kitabımızın birinci ünitesi olan Friendship ünitesinden gelmiş. İlk önce yönergeyi okuyoruz. Bizden ne istediğine bakalım. According to the information above, which of the following is an appropriate movie for Sarah and Tim? Yukarıdaki bilgiye göre hem Sarah hem de Tim için uygun olan film hangisidir? Komedi, science fiction, drama, action ve hangi tür olduğunu gösteriyor, hangi yaş gruplarına hitap ettiğini gösteriyor, altında da hangi saatlerde olduğunu bize bilgisini veriyor. Sarah likes comedy films. İlk ipucumuz burada. Sarah komediyi seviyor. Komediyi işaretleyelim. And science fiction ve science fiction bilim kurgu filmini seviyor. Demek ki ortak özellikleri bu iki filmde buluşması gerekiyor. However, buna rağmen she finds drama unbearable. Dramayı da dayanılmaz buluyor. Onun için dramayı eleyebiliriz. Çünkü ikisi için de geçerli olmayacak. Her 14-year-old son, 14 yaşında olduğunu öğreniyoruz oğlunun. Bu durumda hemen 16 yaşla ilgili olan filmi de eleyebiliriz. Tim is fond of watching action movies and comedies. Aksiyon ve komediyi seviyor. Demek ki oğlu için de komedi filmi geçerli. Fakat action'ı elemiştik. He also thinks science fiction movies are interesting. Bilim kurgunun da ilginç olduğunu buluyor. Bu da yine ikisi için ortak özellik. İki tanesini zaten elemiştik. Sarah wants to go to the cinema on Sunday morning. Sarah pazar sabah bu filme gitmeyi istiyor. Saat itibariyle AM sabahı gösterdiği için komedi filmi sadece sabah var. Diğer science fiction PM gösterdiği için öğleden sonra. Bu durumda biz direkt cevaba zaten varmış oluyoruz.
Ridiculous Man hem Sarah'nın hem de Tom'un appropriate, ikisi için de uygun olan yaş aralığı ve tür olarak uygun olan film, cevap A şıkkı. İkinci soruda kitabımızın ikinci ünitesi olan Teen Life konusundan gelmiş. Hemen yönergemize bakıyoruz ilk önce. According to the information above, who is not planning, planlamayan kimdir? An activity for the weekend. Hafta sonu aktivite planlamayan hangisidir? Burada Saturday ve Sunday hafta sonu aktivitesi olduğu için cycling ve watching movie aktivitelerini tercih edenleri biz işaretlemeyeceğiz. Çünkü not planning. Hemen kontrol ediyoruz isimleri. Alice, David, Mary, Tom. Alice is going to go to the cinema with her friends. Alice arkadaşlarıyla sinemaya gidecek. Sinema aktivitesi watch movie aktivitesi olarak görülebilir. Onun için Alice pazar günü bir aktivite hafta sonu planladığı için Alice'in olduğu şıkları eleyebilirim. D şıkkını eledim ve A şıkkını hemen eledim. Tom is going to go to cafe with his buddies. Tom dostlarıyla kafeye gidecek. Kafeye gidip arkadaşlarıyla buluşacak. Bu hafta içi aktivitelerinden bir tanesi. Bunu Tom cevaplarımızın içerisinde olacak. Zaten B ve C cevabında Tom var. David is going to ride a bike in the morning. David sabah bisiklet sürecek. Bisiklet sürmek burada cycling ifadesiyle eşleşiyor. Bizim şıklarımız içerisinde David'in de olmaması gerekiyor. Şu sorunun bu aşamasında ben C'yi de eleyebilirim. Mary'yi kontrol ediyorum cevabımı bulmama rağmen. Mary is going to play bowling after school. Mary okuldan sonra, ki okul hafta içi olur, arkadaşlarıyla spor yapacak, bowling oynayacak. Zaten cevabımız B olarak ortaya çıkmıştı. Arkadaşlar, üçüncü sorumuz In the Kitchen ünitesinden gelmiş. Kitabımızdaki üçüncü üniteden. Hemen biz yönergemize bakalım. According to the information above, which of the following is the most appropriate menu for Tom? Aşağıdaki menülerden hangisi Tom için en uygun olan menüdür? En uygun olana bakacağız. Sam invites his friend Tom to dinner. Yemeğe davet etmiş arkadaşını. He wants to prepare meals according to Tom's preference. Tom'un tercihlerine göre bir yemek hazırlamak istiyor. Here is some information about Tom's food preference. Tom'un tercihleriyle ilgili bazı bilgiler var. Tom prefers meat to fish. Burada Tom eti balığa tercih ediyor. Yani balık tercih edilmeyen burada. Şıklarımıza baktığımız zaman meat, et kalabilir. Grilled chicken, et kalabilir. Fish, C şıkkını balık olduğu için eledik. Steak, biftek kalabilir. He dislikes green vegetables. Yeşil sebzeleri, yeşilliği sevmiyor. Dislikes. Bakıyorum. Parsley burada yeşillik olarak karşımıza çıkan. Diğer şıklar içerisinde yeşillik Yok. B şıkkını da bu bilgiden eledim. He isn't keen on cold dessert. Soğuk tatlılara pek ilgi alakası yok. Pek sevmiyor. Keen on, yatkın olmak, yatkın olmamak anlamında kullanılmış. Burada soğuk yiyecek A ve D şıkkına baktığım zaman tatlı olarak kalmış. Soğuk tatlılardan ice cream var. Ice cream olduğu için de A şıkkını eledim. Burada en uygun menü D şıkkındaki cevabımız D olarak işaretliyoruz. Dördüncü soru kitabımızın dördüncü ünitesi olan On the Phone ünitesinden gelmiş. Hemen yönergemize bakıyoruz. According to the results of the survey, araştırmanın sonuçlarına göre, which of the following is correct? Hangisi doğrudur? Üç tane şıkkımızda yanlış bilgi var. Mr. Black asked 100 students about their mobile phone usage habits. Here are the results. 100 öğrenciye mobil telefon kullanım alışkanlıkları ile ilgili sorular sorulmuş. Sonuçlar da şu şekilde. More than half of the students, öğrencilerin yarısından fazlası, use it to keep in touch with their friends. Arkadaşlarıyla keep in touch, iletişim halinde olmak için kullanıyorlar telefonları. %50'den fazlası keep in touch communication, iletişimle bağdaştırabiliriz bu ifadeyi. Onun için beyaz olan kısımlar %50'den fazlası olması gerekiyor. Burada sadece D şıkkı %50 yarısından az olduğu için D şıkkını hemen eleyebiliyorum bu bilgiyle. The number of the students who use mobile phones to find article, araştırma, bilgi, yazı için arayan öğrencileri, telefon kullanarak arayan öğrenciler, related to their lessons is less than all others. Diğer bütün seçeneklerden daha az bir yüzdeye sahip bilgi ve araştırma. Burada find article, do research, araştırma yapma olarak belirleyebiliriz ve pembe olarak gösterilen diğer bütün yüzdelerden daha az olması lazım. Burada evet daha az, bu kalabilir elimizde. %15 diğerlerinden daha fazla, B şıkkını bu bilgiyle eledim. Burada bakıyorum, evet %10, %35, %5 olarak göstermiş, daha az. Elimde şu anda A şıkkı ve C şıkkı kaldı. Playing online games, online oyun oynamak, using mobile phone is as popular as, as as kalıbı olduğu zaman biz burada eşitlik arayacağız. Buying things from the internet. İnternetten bir şey satın almakla online oyun oynamak as as kalıbıyla kullandığı için bunların oranları eşit olarak görmemiz gerekecek. C şıkkına bakarsak fun, eğlence için kullanılan ve online shopping için kullanılan seçeneklerimizde eşitlik sağlanmamış. Arada fark var. Bu bilgiyle C şıkkında eleyebilirim. A'yı kontrol ediyorum. Evet, as as kalıbına uyan burada %15'erden A şıkkı benim cevabım olarak net karşıma çıkıyor. Cevabımız A.
Beşinci ve son sorumuz da kitabımız ünitelerinden beşinci üniteden geliyor. İnternet ünitesinden. Direkt yönergemizle başlayalım. Which of the following does not have an answer? Cevabı olmayan hangisidir? Yukarıdaki paragrafı okuyacağız ve aşağıdakilerden hangisinin cevabının burada olmadığına bakacağız. Online games are very popular among young people. Online oyunlar gençler arasında popüler. Lots of children are becoming addicted. Bir sürü çocuk bağımlı oluyor. To the internet, internet ve online oyunlara. They play online games. Online ifadesini çok sık görmeye başladım. Demek ki ana konumuz online oyunlar. Online oyunlar oynuyorlar tabletleriyle ve akıllı telefonlarıyla. These children spend 6-10 hours. 6 ila 10 saat harcıyorlar online oyun oynarken. And they rarely, nadiren have face-to-face communication with their families. Aileleriyle nadiren yüz yüze iletişim kuruyorlar. Some of them refuse to go to school. Bazıları okula gitmeyi reddediyor. Because they want to stay at home. Çünkü evde kalmak istiyorlar. And play games ve oyun oynamak istiyorlar. Parents are not happy about their children. Veliler çocuklarının bu davranışlarından hiç de memnun değil. Şıklarımıza bakıyoruz. What kind of device can children use to play online games? Çocuklar online oyun oynarken ne tür aletler kullanabilirler? What kind of device? Bakalım kullanabilecekleri aletler tablet ve smartphone. Bu sorumuzun cevabı var. How much time? Ne kadar süre? Saat olarak bunu söylememiz gerekiyor. Çünkü much time dediği zaman süre olarak saate bakmamız gerekir. How much time do the addicted children spend online? Online olarak kaç saat harcıyorlar? The children spend 10-6 hours. 6 ila 10 saat kullanıyor. Bu sorunun da cevabını bulduk. What are the reasons for online game addiction? Online oyun bağımlılığıyla ilgili sebepleri, reasons soruyor. Sebepleri ararken because gibi ifade, as, so gibi ifadeler olsaydı sebebi açıklayan bir şey bulacaktım. Fakat herhangi bir sebep açıklamıyor. Daha çok olayı anlatıyor. D şıkkını kontrol ediyorum. How do parents feel about their children's habits? Parents, ebeveynler çocuklarının bu davranışlarıyla ilgili how do they feel? Nasıl hissediyorlar? Bakıyoruz. Parents are not happy. Mutlu değiller. Çocukların bu davranışlarından mutlu değiller. Evet, A, B ve D şıklarındaki soruların cevaplarını paragraf içerisinde bulabildim. Maviyle işaretlediklerimi görüyorsunuz. Fakat C şıkkıyla ilgili sebep açıklayan çok net bir ifade karşımızda yok. Cevabımız C şıkkı.